Moda Sahnesi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Moda Sahnesi'nin yeni oyunu, yeni göz bebeği Macbeth hakkında konuşacağız.
Yani beş cadı bütün erkek rollerini oynuyor. Ya ben onları izlerken bile çok zorlandığımı hatırlıyorum. Yani onlardan bağımsız. Yani çünkü kafamda o erkekler var. O erkeklerin belli sınırları var. Ya da işte Barış'ı Macbeth'te izlerken hatta yani çok müdahale ettiğim yerler vardı. Böyle değil Macbeth. <laughs>
Günün seyircisi niye izlesin oyunu gibi bir soru oluşuyor. O soruya bir cevap bence Macbeth.
Daha tanıdığı birinden oyun izliyormuş gibi. Bu arada benim Shakespeare'in en sevdiğim oyunu Macbeth.
Şimdi bu hikayeyi, iktidar hırsını ve bu yıkıcılığı ve bunun sonunun nereye varacağını biliyoruz. Yani kendi yaşadığımız dönemde de biliyoruz.
Türkiye'de oynuyoruz. Konu zaten evrensel. Bizim de daha yakın hissetmemiz için bize doğru uyarlamamız gerekiyor bazı şeyleri.
5 yıl boyunca birebir şahit olduğum bir iktidarla kavga sürecinin sonunda muazzam bir malzeme.
O masalı o kadar güzel kuruyor ki oyuncu olarak sana o masalı dahil ettirtiyor ve sen de o masal üzerinden başka bir masal kurup o masala inandırıyorsun. Seyirci de kendi masalını görüyor.